Hi bitch! How are you today? Fine, thanks, and you? Sit down please. Arkadaşlar nasılsınız? Aman Allah'ım. Bir dakika girişimi yapacağım. Ben Tuana Tezsay the... Oh shit. Ben Tuana Tezsay the motherfucker Jesus fucking Christ, the makeup guru in the Turkey, best bitch ever, yeah best, hala best. <laughs> Gitmiş olsam da best. Girl! Evet arkadaşlar, bugün bunu annem söyledi aslında, bu içerik fikri annemden geldi. Dedi ki neden dudaklarına yüz kat lipstick sürmüyorsun? Ben dedim ki gerçekten çok mantıklı. <laughs> Ve elimde şu an dört, bir de şu minik de bitsin istiyorum artık. The Balm'ın bir serisinden kalmaydı. Bu da bitsin istiyorum artık, o yüzden bunu da ekleyeceğim. Bunlarla size yüz kat ruj süreceğim. yüz kat rujun dudakta nasıl olduğunu göreceğiz. Şimdi ben zaten bir ruj sürmüştüm arkadaşlar ve bunun üstüne sürmeye başlamayı düşünüyorum. Bunların hepsi mat bu arada. Kuruyacaklar ve kalacaklar. Ee, yani normal bir lipstick sürseydim karışmaktan başka hiçbir şey olmazdı. O yüzden mat olacak. Yani bir tanesini süreceğim. Sonra o kuruyacak. Ondan sonra diğerini süreceğim. Ve bir noktadan sonra konuşamayacağımı düşünüyorum. Ama başlayacağım işte yine de. Why not yani, neden olmasın. Şu an bu arada ayakta çekiyorum ve masam çok ileride ve bunları nereye koyacağım? Cebime mi koysam acaba? Cebime koyacağım. Şu an yakınımda koyabileceğim bir yer yok. Cebimden alıp alıp sürerim. Sağ tarafımda iki tane, sol tarafımda iki tane. Sağ baştan sağ şeklinde böyle süreceğim. Bu arada ben size bir haber verecektim bir ara. O olmadı arkadaşlar. Bu bir dizi işiydi ve e, bir beş altı gün önce olmayacağının haberini aldım. İşte yapım şirketinin birkaç e, problemi sebebiyle olmadı. Ve yani tam oluyordu. Her şey okeydi. Başlayacaktık, set başlayacaktı falan. Ama olmadı işte. Ne olduğunu da söylemeyeceğim. Ne olur ne olmaz. Yani bir gün ba- bakarsınız başlar falan. E Tuana sen bundan bahsettin, seni fucking lanet olası stupid bitch derlerse kalmayın mal gibi. Sadece böyle bir şeyin olduğundan haberiniz olsun. Ve ben e, o yüzden yaklaşık bir, bir ay kadar video çekemedim. Onun stresi, onun çalışmalarıdır vesairedir falan. Çünkü gerçekten bir noktaya kadar geldik arkadaşlar. Yani set başlayacak. Birkaç gün sonra setim başlayacak. Kıyafet provasına gideceğim. Hazırlanıyorum falan. Dediler ki Tuana işte böyle böyle bir sıkıntımız var. Söylemeyeyim. Biraz ertelendirdiler önce. Bekledim bir ay kadar bir süre. Ondan sonra bir ay beklemedim de bir yirmi gün bekledim. Ondan sonra olmayacağım haberi geldi. Bu da böyle bir deneyim oldu benim için. Ama buradan bütün managerlara <laughs> sesleniyorum arkadaşlar. I don't have any manager now. Um, isterseniz yapabiliriz yani bir şeyler. Biliyorsunuz oyunculuk çok iyidir. İyiyimdir yani. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk rujumu açtım. Şimdi ince ince süreceğim ki çabuk kurusunlar. Çünkü yüz katlık bir şey bilmiyorum, dayanabilir miyim? Şunu silsem mi ya? Sileyim değil mi? Bence sileyim. Şimdi şeylik bırakır falan, kurumaz rujlar. Baştan tüm sık derdimizi, sıkıntımızı alalım da. Keşke rujların hepsi yenilebilir bir şeyler olsaydı da şöyle yerdim en sonunda. Şöyle tatlı çikolata gibi bir şey. İncecik ilk katımızı sürelim. Niye uğraşıyorsam. İlk kat tamam. Bunu şimdi cebime atıyorum. İkinci kat. Böyle bir renk. Renkleri de güzelmiş ha. Umarım ağızlarına sıçmam bu rujların. Kullanırım çünkü. Hala yapışkan mı?
Yani böyle bir şey yaşadım arkadaşlar. O yüzden ben yoktum. Neyse, her işte bir hayır vardır diyorum. Kendimi üzmüyorum. Çok üzmüştüm kendimi. Çünkü yani çok uzun bir süredir bu işin e, peşindeyim. <laughs> Öyle söyleyeyim ve yaklaşık bir altı ay kadardır var. Yani beş beş ay kadardır böyle bir şeyin varlığı var. Bunun üzerine yoğunlaştım. Ve olmayınca da cidden üzüldüm. Neyse, her işte bir hayır vardır diyorum. Belki daha güzel şeyler olacaktır benim için. Devam edelim. İkinci kat. Güzel olması dışında hiçbir sıkıntı yok. Üçe geçiyorum diğer cebimden. Bu da ne? Ee, yine Maybelline. Full Maybelline'den gidiyoruz ya. Bu ne? Bu L'Oreal'inmiş. Tamam. Ah, şimdiden bile çok kötü hissediyorum. Birazdan çok hızlanacağım arkadaşlar. Konuşmadan çat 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 süreceğim. Çünkü yüz kat demek what the fuck demek yani. Bu acıya dayanamam. Siz de dayanamazsınız yani. Benim yüz kat, ruj kat, ruj sürmemi. Bunların hepsi de çok güzel kokuyor. Çok sinir bozucu. Yemek istiyorum işte bu yüzden. Abi her şeyi yemeği bırakmam gerekiyor. Bu arada ben çok kilo verdim arkadaşlar. Yani on beş kilo kadar verdim. Bir beş daha vereyim, yemin ediyorum anlatacağım. Hala veremiyorum. Tam istediğim kiloya ulaştığımda anlatacağım size. Bir şöyle sizle bir on kata kadar falan gidelim. Bakalım nasıl olacak. Bir sonraki renk. İlginç renkler var ha. Gerçekten yani ben bu, bu rujların bende olduğunu şu an keşfediyorum. Güzelmiş ama şu son sürdüğüm çok güzeldi bu arada. By the way, I like it. üç kat mı oldu? üç. Dörtlüyorum. Şey gibi kokuyor. Duş jeli. Arkadaşlar dudaklarım büyüyecek en sonunda yani böyle büyük gözükecekler. Bu arada hepsini sıra sıra cebimden alıyorum. <laughs> İlk tur bitti. Beşinciyi sürelim. Sizle ona kadar gideceğim. Sonra ben koyacağım. Hızlı hızlı. Aa. Neyse, önemi yok. Yapacak bir şey yok. Yani. Arkadaşlar beşinci katı sürmüş bulunmaktayım. Dişlerime işte her yerime bulaştı. Bunun yüzünü ben düşünemiyorum. Gerçekten tahmin edemiyorum. beş. Hızlı hızlı. altı. Rujlar birbirine karışacak. Ay, gülmemeye çalışacağım şu an. Bütün her yerime. yedi. Onda mola vereceğim. Kurumaları için izin vereceğim rujların. Dişime kadar her yerime de bulaştı zaten. Sinir bozucu. yedi olduk. sekiz. Babam şeker cihazını arıyor. sekiz. dokuz. Jesus help me. on. Ya bir susun da bir video çekeyim. on. Görüyor musunuz? Ben bunu kurutup geliyorum. Saç kurutmada bunu kurutacağım. Ay yüzü düşünemiyorum. Gerçekten şu an kusacağım. Devam. Arkadaşlar yirmi kat. Acı çekiyorum. Bu fikri bana annem vermişti değil mi? Ben, ben, o zamana kadar da bayağı kurudu galiba. Arkadaşlar otuzuncu kata geliyorum. Evet. otuz.
N Y X'in pufu. Böyle sıkacağım. O deliklerden çıkacak. Sonra onu dudağıma damlattıracağım. Bakın çıkıyor, gördünüz mü? Şimdi bunu sürüyorum. Ama bu puf mat değil ki. Çok mat değil. Bol bol gelmiyor ki fırçaya. iki. kırka gidiyoruz. Arkadaşlar sırası inanılmaz karıştı bu arada. Random yapıyorum. Artık sıra mıra kalmadı. Bununla bir otuzda mıydım ben? kırkta mı? Neredeydim ben? kırk beşe geldik mi? kırk beş. Disgusting. Hadi arkadaşlar şunu elli yapalım ve ellide bir duralım. kırk altı hızlıca. Ve elli yapıyorum. elli kat ruj. Parça parça artık. Şimdi yetmişe geliyorum, tamam mı? yetmişteyken yetmiş yapıp sizinle olacağım şimdi. Bunu kamerada yapmak istemiyorum. Çünkü inanılmaz midem bulanıyor ve kusarım diye tahmin edebiliyorum şu an. Çöpüm nerede? elli beşe geliyorum. Evet. Arkadaşlar altmıştayız. Kusacağım gerçekten. What the fuck? Ben niye böyle bir şey kalkıştım ki? Ne, ne ama ne I Q seviyesiyle yani ne düşünüyordum? Evet, şimdi yetmişe, altmış beşte kurutma molası vereceğim. Arkadaşlar yetmiş diyorum. Ve yetmiş. Bunda kalıyor artık ruj. Sıyırdım. yetmiş. Aa! Konuşurken bu ne? <laughs> Evet. seksen. seksen beşe gideceğim hemen. Hızlıca. Bütün hepsi burada toplanıyor. Zor olacak. Çok net kurumamış. Şimdi karışmaya başlıyor arkadaşlar renkler, yapacak bir şey yok. Kurumaz çünkü, imkanı yok. Ben sadece fırçada mümkün olduğunca hiçbir şey bırakmamaya çalışacağım. Ki katlarınız gitmesin yani. Devam. Arkadaşlar daha kötü hiçbir şey olamaz. Daha iğrenç hiçbir şey olamaz. Jesus. Artık fırçayı çok değdirmemeye çalışıyorum. Çünkü ağzımdaki olan ruju siliyor. Fırçayı alıyor yani. Şöyle üstünden bırakıyorum. Onu da yapamıyorum. Kusuyorum. Buraya alıyorum ruju. Sonra bunu uç, ucuna alıyorum ve ucuna bırakın. Ma, ma. <laughs> Arkadaşlar seksen beş olduk. Sonra yine bu mükemmelliği, mükemmelliği bırakıyorum. Akıyor. Ben akma, akma. Ah, ağzıma girdi hepsi. Arkadaşlar seksen beş, seksen beş, seksen altı, kusacağım. seksen yedi, doksan üç. Yine bu mükemmelliyetim. Geçersek olmaz. Arkadaşlar tükürmek zorunda kaldım çünkü ağzıma çok kötü girdi. Aa, çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Süremiyorum ki. Hayır, kal. Arkadaşlar son üç. Son üçü sürüyorum. Kapanışı bununla yapacağım. Bir dakika. Kapanış bununla.
Süngerde kalan rujları şimdi diğer rujumla süreceğim arkadaşlar. Diğer rujun fırçasıyla. Bu görüntüye hazır olun. Son katı sürüyorum çünkü. Dudağımdan kalan rujlar. Pantolonum ruj olmuş. Sıçayım. Ya bileydim böyle olacağını zaten. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Ben kusacağım gerçekten birazdan. Topak topak ağzımın içine giriyor. Çok kötü. Böyle salakça bir şey denemeyin. Aa, ekrana damlıyor. Ekrana fırlıyor ağzımdan rujlar. Tükürükler saçarsınız ya böyle konuşurken. Ben şu an ruj saçıyorum. Rus, Rus kızı. Ruj. Konuşamadım. Bakar mısınız? Silmek istiyorum. Çok kötüyüm. Ah, gülerken fışlıyor. <coughs> Arkadaşlar benden bu kadar midem bulanıyor. Ağzımı içi temizlemem lazım. İşte gördüğünüz gibi ağzınıza yüz kat e, ruj sürmeye çalışırsanız böyle... <coughs> Ay nasıl alacağım bunu? Arkadaşlar ben gidiyorum. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum şu an. Her an kusabilirim. Yani sakın evde al, dudağınıza ruj, yüz kat ruj sürmeye çalışmayın. Mide bulandırıcı bir şey. Ben gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Haftaya, haftaya görüşürüz. En önemli kısmı çekmedik. Bunu silmek. Silelim. Yarısı şeyde ama bu arada çöpte. Tükürdüğüm için. Ah, İğrenç. Rujdan soğudum. Dişlerime kadar. Tuana git dişini fırça der gibisiniz ama fırçalayacağım. Yemek yiyeceğim çünkü. Yemekten önce fırçalamak iğrenç bir şey. Hmm, dilime kadar ya. Dilime kadar boyamışım yemin ediyorum. Çıkıyor çıkıyor vallahi çıkıyor. Ana. İyiyim iyiyim. Tamam yaşıyorum. Hayattayım, ölmedim. Asıl şimdi görüşürüz. Bye bitch. Bye.